Hello, herkese merhaba. Bugün sizinle egzersiz yapacağız. Evet, bu yanaklarımızda istenmeyen kilolarımızdan kurtulmak için selülitleri sadece böyle vücudumuzun alt bölümünde görüyoruz. Böyle portakal portakal ama yanaklarımızı çalıştırmadığımız için buralarda da selülitlerimiz var. Onlardan nasıl kurtulabiliriz? Filtrelerde gördüğümüz, filtrelerde yapılan o böyle güzel ince yanaklara nasıl sahip olabiliriz? Onlar için bir sürü güzel egzersizimiz olacak bugün. Genel olarak egzersizleri hayatımızın bir köşesine koyalım. Onları hayatımızın bir köşesinde mutlaka bulunduralım. Hem güzellik için hem de sağlığımız için. Evet, şimdi ilk egzersizle başlıyoruz. Yanaklarımızı güzelce içeriye doğru vakumluyoruz. Olabildiğince içeriye yanaklarımızı vakumluyoruz. Bu şekilde, yani ördek ağzı yapıyoruz. Yanaklarımızı tamamen içeriye alaraktan. Bu şekilde yanaklarımız içeriye vakumluyken 10'a kadar sayıyoruz. Şimdi ikinci egzersizimize geçiyoruz. İkinci egzersizimizde de yine aynı şekilde yanaklarımızı içeriye olabildiğince vakumluyoruz. Yanaklarımızı vakumladıktan sonrasında dudaklarımızı önce sola sonra sağa hareket ettiriyoruz. Ve bunu lütfen çok yavaş yapalım. Hızlı yapmayalım ki faydasını görelim, etkisini görelim. Evet, bu biraz yorucu bir egzersiz ama inanın bana çok faydalı ve çok güzel bir egzersiz. Ve bunda bir diğer önemli noktaysa içeriye vakumladığımız yanaklarımızı sağa ve sola hareket ettirirken ne hareket ettirdiğimiz taraftaki ne de diğer taraftaki vakumu kaybetmiyoruz. Hemen şöyle yanaklarımızı güzelce rahatlatalım. Evet, yanaklarımızı rahatlattıktan sonrasında sıra geldi bir diğer egzersizimize. Şimdi bu egzersizimizde de ağzımızı önce sağa sonrasında sola götürüyoruz. Bu hareketi yaparken ağzımızı olabildiğince diğer tarafa doğru itmeye çalışalım ki buradaki kaslarımız ve buradaki kaslarımız, tüm kaslarımız çalışsın.
Evet, <laughs> bu diğerine oranla biraz daha kolay bir egzersiz ama bunu da etkili kılmak için mutlaka ileriye doğru dediğim gibi bayağı şey yapmak gerekiyor, ittirmek gerekiyor. Ve bu egzersizi de yine sağ ve sol olmak üzere 10'ar defa yapıyoruz. Şimdi sıra geldi bir diğer egzersizimize. Bu egzersizde ellerimizi şu şekilde yaptıktan sonrasında ellerimizin şu kısımlarını hem daha temiz hem çok fazla bir yere dokunmayan şu kısımlarımızla birlikte yanaklarımızın şurasındaki şu kemiklerin altına yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve sonrasında bu şekilde yerleştirdikten sonra yanaklarımıza bununla bastırarak güzelce masaj yapıyoruz. Önce bir tarafa yapın, sonra diğer tarafa yapın, sonra aşağı yukarı yapın. Mutlaka değişiklik göstererek tarafları yapmaya çalışın. Evet. <laughs> Bunda birazcık böyle yanaklarımız acıyacak, yanaklarımızı biraz fazla yoracağız. Ama inanın bana değecek, çok faydalı, çok güzel bir egzersiz. Yine bunu da 10'a kadar sayarak yapalım. Ama yani eğer ki daha çok verim almak istiyorsanız, daha çok böyle etki etsin istiyorsanız biraz böyle 15-20'ye de itebiliriz diye düşünüyorum. Ama yanaklarımızı biraz yoracağız ama değecek. Şimdi sıra geldi bir diğer egzersizimize. Evet, şimdi bu egzersizimiz bu yanak zayıflayacak olan yanaklarımızı, zayıflamış olan yanaklarımızı böyle şekilsiz olarak ortaya çıkarmayalım diye yapacağımız, onun zayıflığını destekleyecek bir egzersiz. Yani yüzümüzün zayıflamakla birlikte ortaya çıkan şu şeklini belirginleştirmek için yapacağımız bir egzersiz. Elimizle tam çenemizin bu ortasından tutuyoruz şu şekilde ve diğer elimizi, parmağımızı, işaret parmağımızı kanca haline getirip bu şekilde yapıyoruz. Yine bunu da sağ ve sol olmak üzere 10 defa yapacağız. Evet, bunu da iki tarafta 10'a tamamladıktan sonra sıra geldi bir diğer egzersizimize. Son egzersizimizde de başımızı arkaya doğru atıyoruz. Bu şekilde ve alt dudağımızı olabildiğince dışarıya çıkartıyoruz. Yani bir şey istersiniz de böyle olmaz da küsersiniz ya, onun gibi. Bu şekilde dışarıya çıkartıp ileriye doğru uzatmaya çalışıyoruz. Olabildiğince ileriye doğru uzatmaya çalışıyoruz.
Evet, şimdi bunu başımızı arkaya atıp yapacağız. Evet, hissedeceksiniz. Yapın, hissedeceksiniz bunu. Bunu da bu şekilde yukarıdayken 10'a kadar sayarak yapıyoruz bu egzersizimizde. Bu da gerçekten çok güzel, çok başarılı bir egzersiz. Güzelliğe sahip olmak kolay değil maalesef. Aslında çok kolay. Akşam böyle televizyonun karşısında otururken şunları yapıverin. Ne olacak ki? Tam tersine çok şey kazanacaksınız. İstediğiniz şeyleri elde etmiş olacaksınız yüzünüzde. Kendinize özgüveniniz artacak. Yani yapıverin. Arabada giderken yapıverin. Ofiste otururken yapıverin. Her yerde uygulayabileceğiniz egzersizler. Evet, yüz egzersizlerimiz bu şekildeydi. Gün içerisinde özellikle bu vakumlu egzersizleri onarlı partlardan 4-5 defa yapmaya çalışın. Daha güzel sonuçlar alacaksınız. Daha fazla yapmayın. Daha fazla ince bir yanak istemeyiz bence. Daha fazlası kötü olur diye düşünüyorum. 4-5 bence ihtiyacınızı karşılayacaktır. Evet, güzelliğimizi desteklemek için bir önceki videolarda bulunan tamamen bütün yüz hatlarımızı çalışan egzersizlerimizi yapmayı, saçlarımıza güzel bakmak için saç bakımları videosunu izlemeyi, maske videomuzu özellikle pirinç maskesi videosunu izlemeyi unutmayın. Çünkü pirinç maskesi videosu gerçekten çok başarılı, çok güzel bir maske. Ve yani ilk yaptığınızda etkisini göreceksiniz ve devam etmek isteyeceksiniz. O videoları da izlemeyi unutmayınız. Evet, umarım faydasını görürsünüz demeyeceğim. Umarım yaparsınız diyeceğim. Çünkü yaptığınız zaman zaten faydasını göreceksiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize güzel bakın. Güzellik içten gelir. Mutlu olun. Bol bol gülümseyin. Kocaman kocaman gülümseyin ki yaptığımız bu maskeler, yaptığımız bu bakımlar, yaptığımız bu egzersizler ekstra iki kat işe yarasın. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadar.